Sağ olun.
Hemen havaya girdi. Kaan Bey. Neden? Zararlı alışkanlıklardan korumak için çalışan ve savunuculuk çalışmaları yürüten Ahmet Başkan'la bir protokol yaptık. Bu protokol çerçevesinde Muğla'da birçok hizmetler gerçekleşti. Biz Yeşilay olarak bütün kurumlarla, S T K'larla, yerel yönetimlerle işbirliği içerisindeyiz. Türkiye'de Muğla Büyükşehir Belediyesi bu konuda öncü oldu. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun sevgili başkanım. Sağ olun. Problemin bu kadar büyük olduğunun kimse farkında değildi ama ben burada uzman arkadaşlarımızla görüştükten sonra bu konuda herkesin bir adım atması gerektiğini düşündüm ve buna karar verdim. Yaptığımız görüşmelerde ortak çalışmaları konuştuk. Bunları planladık. Farkındalık çalışmaları üzerine yoğunlaştı ilk başta. Farkındalık çalışmalarını özellikle açık hava reklam mecralarında, halkımızın yoğunlukla kullandığı toplu taşıma araçlarında ya da halkımızla iletişimde kullandığımız çağrı merkezi, S M S uygulaması, sosyal medya, web sitesi gibi diğer birçok alanda yine bu farkındalık çalışmalarının yapılması ve oralarda e, özellikle kamu spotlarının paylaşılması gibi konular vardı. Bunun dışında muski faturalarında, her eve giren muski faturalarında yine Yeşilay Danışma Merkezi'nin e, çağrı merkezi numaralarının paylaşılması, her söylemimizde bağımlılığa vurgu yapmamız gibi daha birçok uygulama vardı. Birçok e, uygulamayı hayata geçirebiliriz. Bu konudaki çalışmalarımız sürüyor. Özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin bağımlılıktan kurtulması için veya hiç daha bir madde bağımlısı olmaması veya bir uygulamaya bağımlı olmaması için yapılacak çalışmaları önemsiyoruz. Yeşilay'ın yürekten yaklaşımıyla, büyükşehrin de imkanlarıyla bu mücadeleyi büyütebiliriz diye düşünüyoruz. Herkesin, bütün kamu kurum kuruluşlarının, yerel yönetimlerin, sivil toplum kuruluşlarının Yeşilay'ımızla ortak çalışma yapması ve bu mücadeleyi büyütmesi dileklerimle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.